Çağdaş yönü, ilerici yönü bu. Yani daima bilime açık, toplumsal süreçleri dikkate alan bir ufku olan insandı. Bir büyük devrimciydi Hazreti Muhammed. Siz Hazreti Muhammed'in takipçisi olarak, bir Muhammedi olarak efendim biz 6. yüzyılın, 7. yüzyılın hükümlerini uygulayacağız dediğiniz zaman Hazreti Muhammed'le doğrudan doğruya karşı karşıya gelirsiniz.
Evet.
O bakımdan çok büyük yanlış yapmışlardır ve bu hatanın en büyük sorumlusu da Sayın Tayyip Erdoğan'dır. Yoksa Sayın Ali Erbaş değildir. Onu da ifade edeyim. Ve kaybediyorlar. Bakın bunu da bir dost olarak Sayın Tayyip Erdoğan ve AK Parti'nin böyle kaybetmesini istemeyen, çünkü karşıda Atlantik'in bir takım tuzakları var, girişimleri var. Biden tayfasının ateşe sürülmesi olayı var. Kaos planları var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bütün bunlar ona hizmet ediyor. Kalkıp biz din kurallarıyla, inançla adaleti ve yargıyı düzenleyeceğiz dediğiniz an Biden'ın planlarına hizmet edersiniz ve ediyorsunuz. Bunu buradan çok açık bir şekilde söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanımızın da yani birkaç yıl evvel söylediği o sözü tekrar hatırlatıyorum. 6. yüzyılın kurallarıyla bugüne düzen veremezsiniz diye Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel belirtmişlerdi. Onu hatırlatıyorum.
Evet. Şimdi